Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bartın'dan selam olsun. Sizlere Linea aracıma sis karşılama montajını yaptım. Nasıl yaptığımı anlatayım. Şöyle nasıl yanlarını ilk önce göstereyim. Görüyorsunuz. Kapıları açtım. Kilitliyorum ve sönüyor. Nasıl yaptığımıza geçelim. İlk önce iç kısımdan anlatmaya başlayayım. Sonrasında ise arkadaşlar, bu sigorta kutusunun buradan 32 burası. Hani terminalde elimde kablo vardı benim. Olmayanlar için de hani çoklu damarlı kabloyu içine sıkıştırıp bir şekilde halledebiliyorlar. Oraya yani motor kısmına kablo çektim. Daha önce ben bunu zaten çekmiştim. Hani sis farı montajını yaparken göstermiştim. O kabloyu, şu kablo 32'den gelen rölemize takıyoruz. Görüyorsunuz rölemiz var. Benim röle EMA 40 amper. Yani korna rölesi olarak da geçiyor. Normalde bir bacak boşta görüyorsunuz ortada. Faaliyeti ama işlemi görüyor. Bu motor kısmından gelen kabloyu rölenin 86 bacağına giriş yapıyoruz. Sonrasında bu sigorta kutusunun altında görüyorsunuz kahverengi sigorta panelinin oradan sislerin girişleri var. 4 ve 5 nolu pin. Onun herhangi birinden, hani hiç fark etmiyor. Bir tane kablo çekiyoruz. Bu kabloyu da rölenin 87 bacağına giriş yapıyoruz. Neredeymiş 87 bacağımız? Şu kısım. Sonrasında aküden bir, yok ilk önce şaseye vereyim. Şaseden bir çekim yapıyoruz. Bunu 85 nolu bacağa giriş yapıyoruz. Ben aküden aldım şaseyi. Sonrasında artı veriyoruz. Yani 12 voltaj aküden veriyoruz. Belki 12 voltaj olmayabilir, tam emin değilim. Onu da 30 nolu pine giriş yapıyoruz. Şu da şu. Tabi buna giriş yaparken arkadaşlar araya bir sigorta atmamızda çok ama çok fayda var. Ola ki ters bir durumda sigortayı keser, hani akımı engeller. Buraya da 30 amper sigorta attım. Görüyorsunuz. Sonrasında işlem zaten tamam bitmiş oluyor. Halihazırda her şey devreye girmiş oluyor. Ben daha önce bu kabloları sis far montajını anlatmıştım. Ola ki bir şeyler yaparım diye. Kablo teslimatımı çekmiştim. Hatta yedekte böyle bir kablolarım var, görüyorsunuz.
Çekmek icap edenler için söyleyeyim. Izgarayı sökmemiz gerekiyor. Burada bir vidamız var. Burada bir vidamız var. Aynı şekilde orada da bir vidamız var. Kolları sökmemiz gerekiyor. Şu kapakları çıkartıp 13 lokma ile bunları rahat bir şekilde çıkartıyoruz. Sonra motor tel kaput açma teli var orada. Onun oradan giriş yapıyoruz kablolar için. İşte bu kadar arkadaşlar. Onun haricinde zaten her şey yoluna girmiş oluyor. Ve dediğimiz gibi sis karşılama montajımız bitmiş oluyor. Ve rahatlıkla kullanabiliyoruz. Ben daha önce zaten aracıma şöyle göstereyim hani yine tekrardan sizlere. Bakın şu an kapılarımı kilitliyorum. Kapandı. Açıyorum. Yandı. Bu işlem bu kadar arkadaşlar. Şimdiki nasip olursa yeni projelerim var. Onları da söyleyeyim sizlere. Farlarım görüyorsunuz. Maalesef soldular. Bunları yeni gibi yapmam lazım. Hoş durmuyor çünkü. Bunun için de buharlı sistem ile temizlik yapacağım. Ve buhar makinesini dahi kendim yapacağım. Bunu da inşallah göstereceğim sizlere. Temizleme aslında sordum. 100 lira istediler iki far için. Ben 50 lira maliyetle hepsini aradan çıkartmış olacağım. Hem de elimde malzemem hem olmuş olacak. Bunun haricinde ben başka zaten diyecek bir şeyim yok. Görüyorsunuz. Zaten ben aracıma ayak altı led de çekmiştim. Bu koltukların altında dahi var. AUX kendim bağladım. Hafiften el beceriniz varsa bazı işlemleri kendiniz yapıyorsunuz arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür eder. Saygılarımı sunarım. Kanalıma abone olup videomu beğenirseniz mutlu olurum. Teşekkür eder. İyi günler dilerim.